Herkese merhabalar. Didim Akbük'te altı buçuk milyona size çok güzel bitişik nizam bir ev tanıtacağım. Denize mesafemiz beş yüz metre uzaklıkta. Arkamda görmüş olduğunuz ev iki artı bir ayrı mutfaklı. Fakat terası kapattığınız zaman bir dairede ekstra terastan kazanabilirsiniz. Evimizin cephesi burası. Mini bir bahçemiz var. Arka tarafında bir terasımız var. Ön tarafında bir terasımız var. Ön taraftaki teras tamamen pimapenle kapanmış durumda. Çok güzel bir kotumuz var. Yoldan altı basamakla evimize giriş yapıyoruz. Su basmanının altı basamak üstünde kalıyoruz. Burası bir site. Büyük bir site ve biz sitenin en ön sırasındayız. Dediğim gibi denize beş yüz metre mesafede. Şuradaki kapıyı, e, açamadığımız için ön tarafından başlayalım. Oradan evimizi tanıta tanıta gelelim. Evimizin arka sokağına geldik. İsterseniz aracınızı bu şekilde buraya park edebilirsiniz. İsterseniz evinize ön taraftan giriş yapabilirsiniz. Çok güzel bir veranda alanı var. Mutfak, salon, üst katta iki oda, onun üstünde de teras alanımız var. Şuradaki sokakta geniş bir sokak. Tanıttığım evin içerisinde eşyalar var. Bunlar belki alanı bir tık daha küçük gösterebilir ama, e, emin olun yan komşularımızdan da belli. Şu şekilde gösterebiliriz. Çok geniş bir teras alanı var. Ön tarafta da kapanmış bir balkon var. Arka tarafta açık bir balkon var. İsterseniz restore edip şu şekilde yenilemeye de gidebilirsiniz. Fiyatımız altı buçuk milyondan mal sahibiyle birebir pazarlıklı. Evimizin veranda alanına girelim. Geniş bir veranda alanımız var. Sitenin en ön sırasındayız. Şu alan veranda alanı. Karşıya bir barbekü yapılmış. Şurada güzel bir barbekü alanı var. Teras kocaman. Gerçekten kocaman bir teras var. Yan tarafta bir bahçemiz var ve ön tarafta da küçük bahçeyle uğraşmak isteyenler için bir bahçemiz daha mevcut. Kocaman bir bahçe. Ev güzel. Bir bahçe alanına bir bakalım Ali'cim. Zeytin ağaçlarımız da çok güzel ekilmiş. Şurada iki adet depo alanımız mevcut. Burada yaz kış yaşıyordu amcamız. Ee, ev oğluna geçti. Miras olarak onu belirtelim. Tek bir kişiye ait bir tapumuz var. İki adet depomuz mevcut. İstenirse bunlar kaldırılıp bahçe daha geniş bir hale getirilebilir. Bütün pencerelerde korkuluklarımız mevcut. Açık olan değişen pencerelerde ise, e, ferforjeden doğramalarla bir koruma yapılmış. Şu bahçe alanı size yeterli olacaktır. Neden olacaktır? Çünkü bu rakamlara daire almak yerine bu tür yerlere yönelebilirsiniz. Neredeyse daire fiyatına gelmiş bir rakam. Ufak tefek tadilatları var. İstenirse hemen gelip oturulabilir. Evde eşya var. Eşyalar boşaltılıp ev boş bir şekilde size teslim edilecek. Şurada küçük bir bahçe alanımız daha mevcut.
Bahçeyi seviyorsanız şu alanlar size yeterli olacaktır. Denize de mesafemiz beş yüz metre. Araca ihtiyacınız yok. İstediğiniz gibi denize yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Zeytin ağaçlarımız mevcut. Yaklaşık dört adet zeytin ağacımız var. Şöyle sarmaşık bitkilerimiz mevcut. Şu alan balkon alanı, istenirse açılabilir, istenirse bu şekilde de kullanılabilir. Buradan girişimizi yapalım. Eşyalar var, kirletmeden girelim. Ben bir terlik bakayım geleyim Ali sana. Ben bir tane buldum. Şu alanda balkon alanı ama kapama yapılmış. Şu bir tık daha yüksek yapılsaymış çok daha güzel olacakmış. Benim boyum bir seksen üç. E, arada yaklaşık bir otuz santimlik bir mesafe var. Şu alanı da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Camları açtığınızda emin olun püfür püfür esecektir. Oda haline çevirmişler burayı. Oda olarak kullanmışlar. Yani bir yandan da tarih kokuyor. Farkında mısın? Yaklaşık altmış yetmiş yıllık koltuklar. Şurada bir eski televizyonumuz var. Bunlar bizde de modaydı. Her zaman televizyon üstünde bir örtü olurdu. Şurada çok eski bir antika radyo var. Bunların hepsi boşaltılacak. Ev size boş bir şekilde teslim edilecek. Şu ana giriş kapımız ahşaptan, istenirse restore edilebilir, istenirse çelik kapıyla değişebilir. Şimdi evimize giriş yapıyoruz. Evimize giriş yaptığımız zaman salon alanı bizi karşılıyor. Salonumuz oldukça geniş. Açık mutfak salon değil, ayrı mutfak salon. Yan tarafta mutfağımız mevcut. Mutfağın ayrı olması çok iyi. Çünkü salonu bize geniş kılıyor. Şurada ah, plastik bir yemek masası düşünmüşler. Burayı farklı bir şeyle değerlendirebilirsiniz. Tamamen evin dizaynı size kalmış. Pimapenler yeni değişmiş. Sadece boyayı yapıp gelip evinize oturabilirsiniz. Sonradan yavaş yavaş peyderpey evin tadilatlarınızı keyfe keder gönlünüze göre yapabilirsiniz. Şurada merdiven altında bir tuvalet alanımız var. Ali'cim gel bir mutfağa bakalım. Mutfakta balkon alanına çıkışımız mevcut. Dışarıda kediler var. Kapıları açık tutmuyoruz. Gözden kaçar, içeride kalırlar diye. Hemen e, kapımızı da kapatalım. Şöyle bir mutfak alanına bakalım. Yazlık mutfak için yeterli. Yaklaşık üst tarafta sekiz adet kapağımız mevcut. Keza aynı şekilde aşağıda da kapaklarımız, dolaplarımız mevcut. Şurada mermer bir tezgahımız var. Takribi üç metreye yakın. Yani yazlık bölge için yeterli. Buzdolabını da buraya koymuşlar. Çok büyük bir mutfak değil ama yeterli bir mutfak diyebilirim size. Şurada yenilenmiş bir banyo alanı var.
Gömme rezervuar yapılmış. Küçük bir Hilton lavabo buraya koyulmuş. Kotun altında normalde banyoların bu şekilde olması lazım. Ee, bu doğru bir olay. Kotun altında olması lazım banyolarımızın. Yukarıya bizi taşıyan e, merdivenimiz var. Merdivenlerimiz eski fayanstan yapılı. Bunlar mermerle değiştirilebilir. Ahşap bir korkuluğumuz var. Hemen yukarıya doğru çıkalım. İki adet odamız, bir tane ortak kullanım banyomuz, bir adet de balkonumuz mevcut. Burada da bir yenileme çalışması yapılmış. Buradaki ahşap kapı muhtemelen pimapenle değişmiş. Şuradaki pervaz kısımları bu şekilde kalmış. Ufak bir rütuşu var buranın, yapılabilir. Şurada çift kişilik bir yatağımız. Yani küçük bir oda, yaklaşık on metrekare civarlarında. Belki sekiz dokuz metre de olabilir. Yanılmayalım, tam ölçmedik. Karşıda iki adet vastas camımız açılır durumda. Bir adet de penceremiz burada. Gün ışığını da alıyor. Yani yeterli mi? Yeterli. Ortak kullanım banyomuz da şurası. Işığı şuradan yakalım. Burası da restore edilmiş. Yani evi hali hazırda aldığınız zaman boyattıktan sonra kullanabilirsiniz. İleriki yıllarda zamanla burayı restore edip daha güzel bir hale getirip peyderpey yavaş yavaş yapabilirsiniz. Daire almak yerine buralara yönelebilirsiniz diye düşünüyorum. Denize yakın bir konumdayız. Sitenin en ön sırasındayız. Hadi şu buradan bir balkon alanına bakalım. Yani buradan baktığım zaman e, ince çizgi halinde denizi görebiliyorum ama buna net deniz manzarası diyemeyiz. Çatıdan daha net göreceğiz. Birazdan çatıya çıkacağız. Şurayı da kapatmışlar. Baksana, bir eski televizyon da burada var. Bayağı bir eski bir televizyon. Gerçekten tarih kokan bir ev. Şu alanda kapatılmış sinekliklerimiz mevcut. Elle açılıp kapanan panjurlarımız var. Şu alandan yukarıya çıkıyoruz. Onun çekimini direkt yukarıdan başlayacağız. E, yan taraftaki komşu gibi istenirse şu alandan demir bir merdiven yardımıyla yukarıya çıkış yapabilirsiniz. Üst katta da size anlatacaklarımız var. Bir ihtimal orayı da kendinize oda veya daire haline getirebilirsiniz. Yukarıda görüşelim. Burası da çatı alanımız. Burayı daha restore bir hale getirirsiniz. Burada da kendinize bir yaşam alanı kurabilirsiniz. Atıl eşyalarını buraya koymuşlar. Şuradan baktığımız zaman denizi görebiliyoruz. Mavilik bize huzur veriyor. Şu alanda daha güzel bir şekilde değerlendirilebilir. İstenirse ileride yan komşunuzla anlaşıp burayı yıktırıp sıfırdan komple yeniden restore ettirebilirsiniz. Yan tarafımızdaki abimiz e, bir restore etmiş, bir gösterebilir misin?
Biraz farklı bir restore olmuş. Yan komşudan bağımsız olmuş. Büyük de bir şey yapmış kendine. Hani ileride belki kendinize böyle bir yerde yapabilirsiniz. Bu bölgede satılık arsalar yok. Herhangi bir arsa yok. Site vasfında yapılı. Ön tarafımızda ayrı bir site var. Yaklaşık yüz elli metre uzaklıkta ana yolumuz var. Onun altında da farklı siteler var. Yani arsa aramak istiyorsak biraz daha tepe bölgelere çıkmak zorundayız. Burayı kendinize yazlık yapıp ileride kendinize güzel bir villa haline getirebilirsiniz. Fiyatımız altı buçuk milyondan mal sahibiyle birebir pazarlıklıdır. Gerçekten konum olarak çok güzel bir konumdayız. Harika bir konumdayız. Daire almak yerine burayı tercih edebilirsiniz. Tanıtımımızı yaptık. Aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.